Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Fatih Tombak bu videodan. Bugün sizlerle birlikte yeni yıla gireceğiz ve yeni yılı kutlamak için şu anda Kolombiya kafedeyiz. Umarım videomuzu seversiniz. Gelin hadi videomuza geçelim. Son videomuz. Ve 2024'ün son vlog videosu şu an burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Kolombiya'dayız. Ortam çok iyi. Zaten yılbaşında mutlaka böyle yerlerde takılıyorum. Ben bilerek elit bir alana girdim. Elit insan olduğum için elit alanlarda takılıyorum. Dın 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 olmamasını seviyorum. Ve ortam da bu şekilde. 2024'e giriyoruz. Yeni yılda görüşelim. 5, 4, 3, 2, 1. Yeni yıla girdik. Ve patlama gelsin buradan bir. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Mutlu yıllar herkese. Herkese sağlıklı ve uzun ömür diliyorum. Kutlamaları sizlere göstereceğim. Oo, hoş geldiniz kral. Ne yapıyorsunuz?
Olmadan video mu alıyordun?
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar şu anda dışarısı ya cirit atıyor. Bayağı bir insanlar var. Bu şekilde görüyorsunuz.
Arkadaşlar polisler var, insanlar var, kornalar basılıyor. Şu anda yeni yıla böyle girdik. Etrafı biraz sizlere göstermeye çalışacağım olabildiğince. Bu şekilde.
Yeni yıl kutlu olsun canım.
Senin de kardeşim benim. Merhaba.
Hoş geldin.
Mutlu yıllar şimdiden. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu umarım seversiniz. Gene ışıklar patlıyor. 2024'e girdik ama ne değişti? Hiçbir bok değişmedi. Değişmeli ama. Bir tane sevgilimiz olmalı. Bizi seven biri olmalı ama işte. Yok ya. Arkadaşlar kalabalığın içine gidiyoruz. Hadi gidelim, hadi gidelim. <laughs> Kutlamaları göstereceğim şimdi sizlerle birlikte. Coşalım biraz bu. Havalara uçalım diyoruz ve o arkadaşlar şu anda dışarıdayız biz de. Normalde içerideydik. Çıktık, yeni çıktık. Ondan dolayı bayağı olabildiğince video çekmeye çalışıyorum ben de sizlerle birlikte. 2024'e nasıl girilir onu gösteriyorum şu anda. Umarım videomuzu seviyorsunuz. Videomuzu seviyorsanız eğer abone olmayı bakın unutmayın. Yeni yılda güzel bir abonemiz olsun istiyorum. Sizler de abone olun. Arkadaşlar benimki buradayım. Buradayım. Ne yapıyorsun?
Bir nargile olsa da içsek.
DJ'ler patlıyor.
Arkadaşlar şu anda ben bizim diğer arkadaşların yanına geçiyorum. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu eğer sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye. Arkadaşlar 2024'ün ilk anına nerede giriyorum biliyor musun? Tuvalete. Sıçmaya gidiyorum. Ha. Çok komik değil mi?
Gel buraya.
Kameramanımız burada ya. Şu anda 2024'te Kolombiya'dayız. Biraz daha sessiz bir alana geldik arkadaşlar. Video çekeyim diye rahat da video olsun diye. Oo çok iyi. Bu arada şurada bir tane fotoğraf bırakayım. Bence güzel. Gelin Kastamonu'daki Kolombiya Kafe'nin tuvaleti nasıl, lavabosu? Oraya girelim ve lavabosunu görelim. Bakın lavabo ne tarafta?
Burada çekme bari.
Lavabo bu tarafı. Gel kanka. <laughs> Arkadaşlar hadi lavabodan çıkalım. Size lavaboyu gösterdim. Olabildiğince.
Gel gel biz dışarı çıkalım.
Biz dışarıya çıkıyoruz. Vlogu hemen bitirmedim. Biraz daha uzatıp öyle bitireceğim. Hem de son 18. videomuzu çekiyoruz. 2024'ün son videosu da bu olsun diyorum. Umarım seversiniz. Bu şekilde yani. Yani.
Kameraman olun, editör olun ama bu işi yapmayın oğlum. Çok sıkıntı ya.
Niye yapmıyorlar? Niye yapmıyorlar lan?
Düşünsene ya, elinden şöyle alıyorsun tamam mı bak.
Ha? Ee?
Elini aynen böyle alıyorsun. Merhaba arkadaşlar diyorsun.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Alo.
Şu anda şöyle göstereyim arkadaşlar, bekleyin. Ya kendime biraz aşık oldum doğru. Saçlarım bozulmuş. Saçlarımı geri yaptım. Bayağı kendime aşık bir insanım ya. Arkadaşlar videomuzu umarım sevmişsinizdir. Sizler de videomuza çok iyi bence.
Çok güzel değil mi?
Sence? Arkadaşlar videomuzu sevdiyseniz kanalıma buradan abone olabilir ve buradan diğer videolara geçebilirsiniz.
Abone olun bu çocuğa bak, çok emek veriyor arkadaşlar, yeter ya.
Vallahi çok emek veriyorum. Yeter ya harbiden.
Bana da abone olabilirsiniz Melih Çelikkaya.
Melih Çelikkaya'ya da abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın, bay bay.
Bir sonraki video.